Ben de
Susun.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in Mutfağına hoş geldiniz.
Rukiye, şimdi bunu da hinci açacağım değil mi?
Görüyorsunuz Yüksel otu
Yok sen aç koş.
Ben açıp boşu kalır.
görmeyecek bahçe bir kişi kert yapmış arkadaşlar.
Değil mi? Düzene girmiyor.
Şöyle görsen içine mezar kadar alıyor. Mezar kadar alıyor.
Ablamın kanalında görürler zaten, onu çekti de Ayaz.
Çekti mi?
<laughs> Hey ablamın yaptığını.
Yeter yeter ovadan yaptı değil.
Çekti miydi de? Araya nasıl otlanmışmış abla.
Koklanmış.
Bir de hardal otu atsaydın otlanmasın diye.
Hava kalkacak, gidecek, ölecek, ondan sonra o zehirini verecek.
Maşallah. İyi sene değil mi?
He.
O zaman ekilmemesi lazım bacım.
İşte yani başında olmayınca her şey haram.
He.
Başında olacak.
He he.
Tavuğumuzu da görüyorsun mi?
Görüyor musun?
Nereden şey olursa ol ya, evinde olmayınca zor.
He he.
Biz mesela geliyor gidiyor. Diyor sulayamıyor iyi. İşte elma sana orayı sulayamadım.
Anne orada yaptığın gibi işte bir daha bu böyle olacak.
Evet.
Su hiç bilemez sen de almasaydın.
Ha burası su sürmesen ne olacaksın ya?
Diyorum ya.
Evet arkadaşlar.
Bakarsan bağ, bakmazsan dağ demiş atalarımız.
Tabii.
Doğru söylemiş.
Yarın Hamza gelirse biz üstümüze yetiştirir buraya.
Yani gelince yine sulayayım.
Ne yaptım ben çıkarı yine burayı değil. Uyumaz, gece gündüz çalışır.
Ben de var ya hep bahçeye gidip bakım duyuyorum. Ha neyse diye.
Allah Allah.
Ben de o aynı öyle bir şey var mı?
Bende de o şey tavukta cücükte. Yatıyorlar mı, duruyorlar mı? 19 kaldı cücüğüm.
Kaç kaldı?
19.
O bir şey eder bana.
22, 23 tane. Bir tane daha tavuğum yatıyor. Onu da yatıracağım.
Yapın.
Çok seviyorum tavuk cücük yatırmayı. Bu sene 13 tane koyacağım. İyi okkalı tavuk.
Evet.
Hadi gelmiyor.
Kul rengi olan var ya.
Aslında ben oradan yumurta getireceğim ama pazara gidemedim. Kadın hazırladı ne işiydi yumurtaları.
Ben de tavuklarla uğraştım arkadaşlar. Tavukları
Yatırmak için mi?
He.
baktım tavuk şeyin aşağı yaptırdım.
Öyle bir süslü tavuk vardı ki.
Yumurtayı öyle yiyor. Geri söktüm. Ondan uğraştım. Yukarı aldım şöyle tavuk uğraşamayacağı yer.
Sanki yumurta kaçmak mı?
Tavuk yerden yumurtlamış geri yiyor.
Nazarlar olur diller. Ne yüksek onlar?
He nazarına olur. Sen nazar sen mi derdin yoksa sen geleni yiyor.
Olur esnaf çok.
Tamam.
<laughs>
Olabilir.
Osman abinin hanımı çağırdı ya, Derman diyor ne kadar kadınız cücüğünüz var diyor. Nail diyor bizimkiler bu sene göz değdi diyor. Çok bile diyor hiç yok bu sene şey diyor sizinki var bu sene diyor.
Anam bir ön cuma saat kaç? Selam.
Selam 12.
Sen bilelim.
Cumanız mübarek olsun değerli dostlar.
Şurayı yapın da ben cumaya gideyim o zaman. O zaman hayırlı cumalar arkadaşlar.
Dertini bitir de git dertini.
Cuma mübarek olsun, unuttum bak.
Unuttuk cuma ile hayırlı cumalar olsun inşallah.
Selayı duyunca aklımıza geldi. Şey daldık kendimiz.
Acayip de sıcak var. Babamın tellerini görüyorsunuz.
Ha yok, gereken de yüzümü yine yıkadım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben şurayı yapayım bir.
Yapsın da o kolay.
Anne ben de yardım edeceğim.
Tamam çek bizi diyecekti ondan sonra. İkimizden daha çok.
Çok ya o zaman
Gitmez. Şöyle bıçak olsa da olur muydu ki Ayaz?
Şurayı sulayıyor. Bak.
Bıçakla da şey olur. Bezelyeler kırılır.
Şurayı sulayıyor, şurayı sulayıyor, şurayı, şurayı.
Onu sen yanlış yapıyorsun bak dur.
Herkes ikinciye gelince bitiyor. Babam orayı düzelt.
Bunu böyle yapacağım.
Gelin.
Hava gelmiş şuralarım tapıştı hava.
Ne yapayım
Onun eli şeyi yüksel o demez. Rukiye etsin.
Şu ortasından bak. Anneanne.
He.
Şu ortasından şurasını kaldıracaksın. Ortasından ikiye yaracaksın.
He, yapayım bak.
Babacan ben görmüyor musun?
Ha, öyle yapacaksın.
Yolun teyze.
Rukiye'm benim gibi biliyor bana yani.
Teyze yolun mu? Niye? Duruyor mu?
Güzel.
Oluyor oluyor. Ot kalmadı mı tamam. Tarladan toplayın.
O zaman sonra görüşelim.
Fotoğraf çıkmaz.
Evet değerli dostlar, yine annemin burada Rukiye'nin orayı <laughs> hallettik.
Kuru kar doğru döktü.
Nerede bura?
Dünyaya buraya sula dedim, gördünüz. Böyle kardırdım buraları.
Görüyor musun yükselin? Ne
Bugün rüzgar esiyor, görüyorsunuz. Dallarla böyle esiyor rüzgar. Biz anneme dedik ki ikinden sonra Leyla Düner dayanamadı şişine.
Görüşüne.
Otlanmış ya.
Yürüyüşüne ben gelimde benim de ayaklarım ağrıyor, çapalayayım dedi.
Neyse her şey çıkmış ya bari.
Rukiye'nin orayı daha bitiremedik. Onun da kuyusu bozuldu. Elektrikçi geldi yaptı.
Bitirdik de şeye giriştiler ha. Yine mi şey etmiş, kopmuş kablosu. Kaldı.
Annem de işte böyle tırmanların başında görüyorsunuz.
Stillediğimiz de öldü. Şey de öldü.
Değil yükseleyim. Olmazsa işte şey diyorum.
Bana ben de eğleniyor böyle. Ellerini seveyim diyor. Ektiğin salatalıklar nasıl iyi olmuş diyor. Stilediğin diyor.
Ya vallahi iyi olmuş ama.
Bir yanda yok.
Nereden çek?
Evet arkadaşlar. Rukiye'nin orayı bitirdik geldik. Dünya
Öyle deyince de hiç sevmem ben. Öyle otun alacak yani bu.
He?
Marul var ya içinde dövülmez. Oraya diyorsam dövmez.
Yo niye mo karım dursun ben kendim gelecek meydana gelince ben karıştırdım.
Şu iki depeyi dövmedi. Oraya depelere marul ekmiş. Oraların otunu ben alırım diyor. Şu Leyla başladı.
Sen de şeyleri karart da.
Rukiye'nin orayı da tam bitiremedik. Ondan o da
Orada salatalıkları kaldı.
onlar da stil yapıyorlardı.
Domatesi kaldı. Biz biraz geç kalacak diye varınca inek sağlayacak ya.
He.
Duramadık orada. Çayımızı bile ne içmedik ya.
Leyla dünya dayanamadı. Yarın gelim de şapalayayım benim de bilim kolum ayağım ağrıyor dedi.
De tepeler dövülmeyince sevmem ki öyle. Çırağı olsaydı severdim.
Biz gelmeden de arabam da tam yine girmişmiş.
Karıştı millet kaçtı gider.
Otunu almaya. O da görüyorsunuz burada sürünüyor.
Abam duramıyor.
Yarın sen durun, sen de aynı bunun gibi.
Ben de aynıyım işte vallahi. Aynı çekmiş.
Bir laf var, gelin kaynağım sonra etme çıkmış.
He.
Rahmetli kaynana da öyle benim
Seyirciler diyor çok diyor yoruyorsunuz kendinizi, ekeci yiyeceğiniz kadar ekin diyor.
Yok. Mağarası. Dolduruyor her yer.
Aynı arkadaşlar annem de bak burayı hep nasıl yesin annem mesela.
Ondan sonra da
Bunlar böyle gördüğünden böyle gidiyor. Bunlar gayrı herhalde ölene kadar böyle gider bunlar.
Arısınlık var ya arısın. Tirek olduk tireki.
He.
Ben ekildi mi seviniyorum.
Vallahi tireki.
Ekilmezse şey diyor.
Acı yok. İller bahçeye girerken sen yürünüyor. Hadi.
Bana diyor ellerini seveyim diyor nasıl iyi ekmişsin diyor.
Vallahi bak ellerin sevim yerde yarın dör olur. <laughs> Havan kız pek de güldüm kız.
Esas dünya ters gelir daha güzel olmuş. Bir dünya suladım. Geçen 2-3 gün önce
Nesine oldu abayın yüksek.
Bahar ilan işi güzelleşmiş bu sürmüş ya.
Neyse iyi olmuş.
Sürmüş de güzel ama artık kermeli.
o yağmurdan oldu.
Patak patak altı.
Yağmurdan oldu. O şu anlar yeni sürenden nasıl iyi bak.
He he yağmur çirkinleştirir vallahi.
Şu 3 yaprak hinkten sürmüş.
Ne depeleri baksana depeleri.
Görüyorsunuz böyle yattığı yerde sürüne sürüne avarı görüyor. Gayrı ben de yapamıyorum. Çaparsam ben de yaparım da çapayı ben bilmem arkadaşlar. Ben hep eklerim girip kökten kırçarım o da bir şey yaramaz. Ondan sonra beni kovalar abam.
<laughs> Yemeğin boşa gidiyor. Rahmet çek. Maydanoz baharı şu lila şey semirlerini suladım ettiğinden. Baharın şey büyümüş.
Aman dur hele ben sevmedim böyle.
İşte
Daha hep Leyla'm onları kış desen de iyice dövesem.
<laughs> Kışsana kış canım pasat kalsın orada burada.
Yok oraya giremem öyle girdin mi dönür.
marulları diyor şey depeyi.
Bunun içine de etmişsin daha kertinin içine buraya.
Yo lilam dökülmüş dökülmüş ben ekmedim oraya.
Kertin içini boş ver, kertin içini döv.
Ama neyse çok olmaz.
Diyor diyor kertin için diyor.
İyi olmaz ki.
Kim yiyor?
Bari büyümüş ama buralarda.
Zaten kim yiyor da? Başka yere alsak soksak iyi olurdu. Ama güzel güzel tavuk oluyor.
Ektiğinde çıkmış mı ektiklerin?
Yerler daha kötü kötü.
He.
Şurada yok.
He.
Onları çiderken büyüsün de şöyle sokarız.
Stiliyorlar ya. Bunlar bir de iyi salatalıktan şey diyor.
Ne?
Bunu bizim arkadaşlar aldık ki.
Neyi?
Annem salatalığını oradan aldı. Ramazan'dan.
Ramazan. Onu salatalığı iyi oluyor çocuğum.
Onun her şeysi ya. Biberleri, şeyleri.
Ne alırsan iyi onun şeyleri.
Ah.
Tohum iyi olursa iyi olur Lila.
Tohumu bir de o şişini ver abi. Onun bir ilacı var.
Çocuğun salatalıkları, stilleri çok güzel.
Bir de onun annesi var. Annesinden aldı da stilleri böldü.
Ondan aldığımız hep öldü.
O ilacını atmıyor. O vitamin ilacı mı ne bir ilaç var ondan atıyor.
Midene getiren.
He, böyle şey yapraklar ne yeşil yeşil oluyor. Sünüyor böyle çabukça lazım.
Orayı sen kendin ektirdin o bir. Leyla'nın dövdüğü biber. Değil mi?
Yok yok stil.
Orası senin sillerim, benim sillerim.
Biri benim, biri senin. Senin gitmişsin araya bir de oturttum. O girdim ortaya oturdum.
Ha.
Arada da Lükiyeninkini böyle ettik ya işte üçer dörder.
He, üç olsun dedim. Boş koca ben şey dedim.
Asarada bulursan al dedim Lükiye'ye. İçine edelim dedim arasına. O yarın Asara'ya gideceğim herhalde.
Sultana emanet etseydik geleceğini bize getirir.
Ona verdim küçüklerden de stilledi mi bilmiyorum. Bir ön sürdüreceğim Erdoğan'a diyordu.
Sürdürmüş.
Sürdürmüş mü?
O hastamış diyor.
Hastalanmış.
Sultan abam hastalanmış.
He.
Anana.
Adana'ya mı gitmiş diyorsun geri?
Vallahi bilmiyorum dedim. Gelmedim buraya.
Yok hep oğlu da buradaydı. Biz gördüm şimdi Cuma'da.
Buna cumartesiye gidecek dedi.
Gelmedim dedi. Bana gelmedi dedim. Benim haberim yok.
Onlar yarın
Cumartesiye gidecek dedi. Ya süt istedi de.
he, hatta süt ne istemiş bizden de.
Hele bana uğrar ya. Ne varmış Aksaray'da? Şimdi Adana'da. Neye gireceğimiş. Niye gelmiş dedim. Kurbandan duraydı.
He.
Kurban orada keseceklermiş ya geri gidecek dedi. Kurban da kesecek geri gelecek.
MR'ye mi girecek?
Konuştuk onu.
Ha, Ömer'e Han'a gireceğimiş.
Ha.
Ömer'e.
Ha. Görüyor musun? Bari böyle. Burada basmışsın bak. Bastın dedin şey çıkmış.
O benim basmadım onu kim bastı ki?
Gevşemiş. Gevşemiş.
Biz geçmedik, ikiniz geçtiniz.
Senin ne diyorsun de?
Geçen Yüksel geldi diye o mu bastı ki?
Yok la büyük çocuğunuz değil.
Ne mi ki?
Ne ya?
Ben de onun üstüne attım diye.
Sen de çocuğun satıyor yadım. Biraz da kerek döktü benim bak hele.
He, kelek belli onlar baksana.
Benim de var bir boş yer var oraya atsam.
At at. Gündem.
Ama hıyarı kollersen
Ne var etrafımızda?
kelek.
Bir tane boş yer kaldı oraya hıyarlar yatacak. Onu o da kelek atmıyor. O zaman birbirine karışık.
Ha.
Giden sene hiç olmadı görmedin mi?
Hele bir sene ben şuraya ittim de şuraya kerek büyümedi.
Burada nohut attın kız. Oturdum yere.
Ne? Hepsini, sıranın ikisine sokun.
Tepesine oturdum ama ben de.
Olsun canım, çıkan çıkar boş ver. Şunların birini alın lütfen.
He, çok sık o.
Duydun mu bak böyle sokarım. Çık meydana geçsin diye.
Bak şipme sen tut, sen tutma nasıl tutmuş hepsi.
Hele.
Her attın kerek çıkmış.
Bari orada bir berat dedim. Bir pırastan oraya kaldı diye. Pırasayı bir daha bitsen bari mi? <laughs> Deve şeyi boynu bu.
Mahasına şey değil.
Vallahi la.
Kokmasın öyle kalmaz. Biz de dün her şeyi aldık. Ev, cuma günü dün mü, şey, perşembe dün aldık. Türkiye'ye 3 tane. 12'de bir iyi kalın kalın hanım valayım keşke şimdi yiysek diyor da.
Benimki ilkek Allah bilir bu ilkek.
Benimki de seninkinden aynısı.
Cakcaklı. Cakcaklıydı Leyla.
Aynı beraber aldık sen bizimkiyle bu.
Ne mi?
Abam.
Aynı gün aldık.
Bismillah.
Şey dedim mi?
Bismillah dedim, bismillah.
Atlayayım dedim o da atlayamaz. Vallahi nohutlarını görmem iki tane kıştım ha. İçinde hiç.
Çıkan çıkardı boş ya aman. Ha ben az unutsun, az aba nohut ne yok. Cene git lan nohut da çıkmadı, pakı da çıkmadı.
Şöyle çıksa görün de çıkmamış.
He onu.
Şu ikisi işte bir böyle gittim de şöyle bir de o yana gittim. Vallahi hıyarlar iyi olmuş. Bir daha ben hıyar mı ekmeyeyim?
Şunu da şimdi onda da marul varmış. O kalan.
Hiç marulum.
Vallahi ben hiç ekme. Böyle stilleyim nasıl oluyor?
Vallahi Lila ne yapacağım?
İki kara stilledim, ikisi de böyle.
Ben de carım olur da car biter diye hani. İlk ne
Yok gene bitmez. Bitmiyor bu.
Bir şey olmuyor.
Otur otur.
Otur varmış.
Vallahi biliyor.
Dinem bir dinem.
Ama üstleri iyi olmadı. Depelerine aban otun sonra alsın öyle.
Sen şimdi senin avarana sırt pompasından getirin bir sıkım o ilaçtan, benim ilaçtan. Bak nasıl morul morul oluyor. Tabanda şöyle kaldığını bot zaten sırtıma da hem getiririm.
Şimdi iyi baktım. Ha, dursun.
Dursun.
Şuraya karıştırıyor.
O yana tutmayın, ben o yana tutuyorum.
Ne diyor?
Bu yana tutan aman diyor.
Paket olur.
Evet arkadaşlar, hava karardı. Şöyle görüyorsunuz. Atıştırmaya da başladı şöyle. Sesini görüyorsun bak şu. Tersin üstüne atıştırıyor. Şuraları dövdü görüyorsunuz. Şu iki defeyi dövmedi. Buralarda marul marul varmış onları. Onları ben otunu sonra alırım dedi. Bu yarın bir de suladın var ya, bu nasıl atacak birden bak.
Bundan bir dursun. Yanar yüksel abana bakma.
E?
O bir dursun. Bir daha hana bir kutre. Öyle canlansın öyle bir. Ben elmas bacım oraya ettim de kuruttum ya.
He.
Çokluğun içinde. Çöpüdeki içinde yandı.
Ne kadar sulatsak hiç olmadı biliyor musun?
He olmadı. Şeysi iyi bak. Tersi iyi.
Yağmur da geldi, hadi bakalım ha inşallah.
Hayır rahmet verin bu gelsin. Hayırdan.
Kaçar. He, bırak sana ne?
Ne biraz ne
İşimiz yok, inek sağlayacak arkadaşlar.
He.
Yağmur da başladı. Allah'ım hayırlı rahmetlerimi kurban olduğum Allah'ım.
Ha.
Ya bu kazasından belasından.
Delisinden tolusundan esirge.
Bu da bize gibi cansız.
Sen bana bir
Dün yerde şu ağaçları ilaçladık. İyi oldu.
Neydi yağmur yağar mı?
ne kokuyor ya.
Ha.
Yağmur bana ben nerede diye
Bunların dibini doldurdun nasıl güzel olur bak yani.
Evet.
Bir de buna ilaç atım arkadaşlar. O benim attığım.
Hemen alma kira.
Karıştır orayı, boşluğu karıştır.
Zaten karıştırıyorum. Olursa da olmaz.
Ne ki?
Marullar.
Marulle yenmez, marul yarın iki günde kar. Annem öyle ektiğine bakma bak şu soğanları bana ektirdi ya, bir tane daha koparmamış arkadaşlar.
Atarım daha soğanlar şey.
Daha soğanları biz lükiyeleri kere böyle ettik. Kar taşmış yolduk hep.
Daha ben de oraya olacağım.
He.
Oraya soğan ekeceğine şey ekseydin biberini.
Hiç yeme gelme. Biber tohum da vardı.
He, şimdi biberini içirdi.
Vallahi güzel.
Bir sürü biber olurdu. Arkadaşlar soğan ektik biliyorsunuz bak videoda da çektiydim ben. Bir tane şey koparmamış, bir tane yaprak koparmamış.
He.
O da sararmış. Buna bak.
Olmasa öyle ballanıyor ki olmayıncık da bak hele. Samburmuş, sararmış. Şurada nanesi var. Nane.
Bahçemiz yoğurdu. Yolumuz kaldıydı vallahi soğanlardan. Şansına Allah'ın soğanası da bir dönüş diyor.
Kumandayı da buraya koymuşsun.
He ona koydum. Suyu. Böyle şey, güneş var. Bir de bir koydum. Dünya gelende o zaman hiyarlarını değil.
Zaten kudurmuş sana.
Tersli ya, bir de ters verdik.
He. İyi olmuş iyi. Yağmuruna bir de biz yürüyelim böyle dibine üç yer koyduk.
Bizim
Bak o yandan geliyor yağmur. Dağ tarafına bak hele Balkaya tarafına.
Belki bu yana çok yağmaz bu ya. Vallahi şey tekerlesin orayı.
Yağmaz mı?
Ne salana gidelim dağlar götür.
Dur bakayım Allah.
sarıyor sarıyor, bu yanda da geçti öyle.
He.
Rahmetli var da Kur'an yağmuru çok kuvvetli olur.
Nenecinin mi?
Yok yok değil.
Ahmetler tarafından gelirsin.
Rahmetli tarafını.
O yandan geliyor gibi ama. Orası kararmış da.
Bu yana döndü, bu yana, bu yana da sardı.
Ne diyor oraya bir şey diyor.
Ercas mı?
Labım da diyor rahmetli.
Eh. Ne derler la, Ercas mı derler?
Yok ya, ne yiyeceğiz?
O bizim kutluca var diyor da o bazen diyor ne şey diyor ne geçemedik.
Bu şeyi var ya, biberi de şeyi dövüncük daha güzel oluyor. Hem çabuk oluyor. Aha geldi vallahi. Hadi kaç.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç çabuk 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 çabuk.
Gel kaç.
<laughs> Hani gelmez diyorsun ya.
He.
Geldi arkadaşlar, geldi. <laughs>
Koş. Aman dağıldı mı lan?
Aldım aldım hadi.
Sen kim aradın sen?
Aldım kumandanı hadi.
Aldın mı?
Kaç kaç kaç.
Bari daha orta hadi kız.
Gel geliyor vallahi.
<laughs> Allah.
Tut lan ben elinden. Tut lan. <laughs>
Evet arkadaşlar, yağmur yağdı. Leyla çamur diyor.
Islatacaktı seyirciler bizi ıslatacaktı.
Annemin kaçışını gördünüz şurada bir taraftan kaçıyor, bir taraftan da boş tarlada ot yoluyor.
He. Şurada bir daha oraların şeyini derik.
Şu salatalığın oradan öte yanı kaldı.
He. İki karık kaldı.
2. Bir de öte yanında 3.
Bir de pırasa var üç. Ha daha öte yanda bir tane var lan.
Orada salatalık var ya, salatanın biberi var. O arttı, arttı sonradan yaptım o kertiyi.
Amanın daha dört karık.
Karı he.
Dört karık.
Yok 3.
Şu ne öte yanda paklam.
Tam o işte o bir, bir de iki de hiyar var 3.
Bura.
O pırasa.
Bura üç bak. Bir de ora dört.
3 değil 2, 2, 2. Bura 2.
Ana o iki çıkanla ne yana?
Tam iki salatalık işte.
Bir de o.
Hangisi kız?
Stilli. Üç üç.
Oğlum bunlar yaptın ya kız.
Yo yo öyle demiyorum. Şey hiyar diyorum. Üç karık diyorum.
Ha hiyar 4 tane, 4 hiyar.
Dört karık diyorum. He.
He ben de şey 4. Dövecek geri diyorum.
He geliyor geliyor. Yüksel çamura tıkacak taş ittirecek.
Yok diyor ben baktım ya. Şey, tırmanı şey değil de.
He. Yo yo ıslatmış ıslatmış.
Gayrı onda bir daha şey derik yarın.
He bir daha gelsin zeker sorayım.
Evet, ben Altına içine kalır.
Taş olur taş.
Korkma sen de çiğneme.
He.
Nasıl?
Islatmış, ıslatmış.
Nasıl gidiyorsun?
Benim bunu Fatih.
Bildir ki patiklerim. Bir de Yüksel aldı, bir de bacım elmas almış 3 tane.
Bak hele şu bir iyi oluyor değil ya. Vallahi bak hele.
Çarık gibiymiş seninki.
Sana da alır mı bundan? Patikten.
Benimki şey ha.
Bir tane ben giymem onları.
O iyi diyor onu giyiyor.
Bunu ben mouse giyiyorum, ayağımı şey giyiyorum.
Çarık gibi ya ona şey
Nasıl?
Çarık gibi yarılıyor yükseleyim topukları.
diyemez.
Nasıl kaçıyordun siz dedi.
He.
<laughs> O zaman çekeceğim.
Çektim zaten.
Çek. <laughs> Daha da kınarlar beni.
Çektim ya bir de.
Bu haline bakmamızda.
Bir de ot alıyorsun. <laughs> Arkadaşlar yağmur birden bir bastı böyle sulu sulu sanki böyle şey.
Olsun canım istedi.
Nasıl diyeyim ya?
Berekat, berekat bu, berekat.
He. Kaç kaç diyor.
He.
Kaçamadı da bunu bırakıp da. Ondan sonra da gari elinden tuttum. Hep taraftan böyle yemeklere kaçıyor. Bir taraftan da ot yoluyor.
Ha devri de ot tabi.
O zaman arkadaşlar biz gidelim.
He.
İneğimiz sağlayacak. Akşam oluyor.
Hepsine selam söyle.
Aleyküm selam.
Allah fakiraydı suladı. He kurban olduğum Allah'a.
He Allah'ım büyük
Kulu almış.
Onda 3 şişesi kaldı.
tabi.
Onda bir daha gelişimize inşallah karıştırır.
Oranın otu bile yok ot yanma.
Otunu aldım işte şey
He yok.
Otunu da zaten annem aldı.
yok. Kendi gel.
Yani orada çıkıyor yiyordur.
Bir Allah'ın bir 15 dakika daha şey istedi, müsaade istedi.
Hiç bu kendi atar.
Ona da bitirdi.
He bir ekmek yemese doğrumuşmuş.
Onun kısmeti o kadar.
Kısmeti bu
O
Canım istiyor.
kadarmış.
He ha.
bereket, bereket tarlalarım.
Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hadi hayırlı akşamlar olsun.
Haydi.
Herkese hayırlı akşamlar olsun.
Haydi güle güle be kuzularım.
He.
Haydi.
Yüksel o sandalyeler oraya git de yer kırmasın.
Hey yükselim şu kapımda hep şöyle koyun.
Ya karaca koyuyor. Ha.